Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bulgur pilavı yapacağım. Diğer adı da meyhane pilavı da denilebilir. Sebzeli bulgur pilavı yapıyorum arkadaşlar. Bunun için malzemeler şöyle: arpa şehriye kullanacağım. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. Orijinal tarifinde de arpa şehriye yok ama ben yakıştırdığım için kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasıyla biber salçası var. Bir tane soğan, bir tane sarımsak, iki tane domates, 2 tane kırmızı biber, yeteri kadar 3, 4, 5, 6 tane de yeşil biber. Burada bulgurum var. Pilavlık bulgur, tereyağı kullanacağım. Zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. Baharat olarak da karabiber, pul biber, tuz ve kuru nane. İlk önce soğanları güzelce ufak ufak kıyacağım. Sarımsağı da aynı şekilde ve biberleri de aynı şekilde ufak ufak kıyacağım. Şimdi başlayalım. Soğanları kestim arkadaşlar. Sarımsak da şurada kestim. Zeytinyağını ekledim. Şimdi biraz kısık ateşte pembeleşinceye kadar kavuracağım arkadaşlar. Şimdi birazcık kavurduktan sonra biberlerimi ekliyorum. Biberler biraz kavrulduktan sonra salça ekleyeceğim. Salçayla da biraz kavuracağım arkadaşlar. Bu arada burada da şehriyelerimi birazcık kıvırıyorum. Böyle yapın arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bulguru da katıyorum. Bulgurla birlikte kavuruyorum. Daha sonra tavadaki malzemelerin içine aktaracağım. Salça da birazcık kavrulduktan sonra arkadaşlar domatesini ekliyorum. Domatesle de biraz domates suyunu salasıya kadar kavuruyorum arkadaşlar. Ve kavrulmuş olan bulgurlarımı da katıyorum arkadaşlar. Baharatlarını katıyorum. Karıştırıyorum. Bir kaşık kadar dolusu tereyağı katıyorum arkadaşlar.
Ve burada kaynamış suyum var arkadaşlar. Bu bardakla 3 bardak kaynamış suyu kullanacağım pilavım için arkadaşlar. Ve suyumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kaynamasını bekliyorum arkadaşlar. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Demlene demlene pişecek arkadaşlar. Bu pilavın özelliği, püf noktası her şeyin kavrularak yapılması ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir de bulgur pilavı yağı çok sever. İsterseniz biraz daha fazla yağ katabilirsiniz. Şimdi bu kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Demlenerek pişmesini bırakacağım arkadaşlar. Ve sonuç böyle arkadaşlar. Yarım saat kadar dinlendirdim piştikten sonra. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Şöyle arkadaşlar, nasıl? Harika görünüyor değil mi? Bir de sunum yapayım, öyle görün. Sunumum da hazır arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.